Yeni yaptığımız parktaki kamelyaya resim çizen arkadaşımız. Yarın gel belediye ressam olarak işe başla. Seni tebrik ederim ama zarar veriyorsanız devlet malına, belediye malına böyle zarar verin. Çok güzel resim çizmişsin. Emeğine sağlık kardeşim. Teşekkür ediyorum. Komple çizebilirsin bütün banklarımıza. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi. Siz?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Meşhur ressam sen misin? Gel bak. Biz şimdi yeni oraya park yaptık da ben masaları kontrol ediyordum. Öyle bakıyordum nerelere koymuşlar diye. Yaptığın resim dikkatimi çekti. Gerçekten de güzel yapmışsın ha. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Dedim bir çağrı yapayım, belki ulaşırız. Sanırım üniversiteye hazırlanıyormuşsunuz değil mi? Tanışalım dedim. Nasıl? Kendin çizdin değil mi onu sen? Bir yerde şey falan, şablon falan yok.
Evet, kendim. Evet. Yok.
Çok başarılı buldum seni. Diğer kamelyalara da çizdirelim. <laughs> Dedim ki en azından zarar veriyorlarsa dedim, böyle zarar versinler devlet malına. Biz de çok hoşumuza gitti. Hatta Ali Vekilimizin de dikkatini çekmiş. O da akşam aradı, görüştük. Üniversiteye hazırlanıyormuşsun.
Evet.
Onu da görüştük. İnşallah üniversiteye gittiğin zaman da eğitim hayatı boyunca sana burs vereceğim, tamam mı? Buradan onun da sözünü vereyim.
Teşekkür ederim.
Zaten bizim burs verdiğimiz öğrenciler var. Sana da inşallah artık ne kadar iyi bir bölüm kazan. Ama bence sanat yeteneğin güzel.
Evet.
Belki mimarlık istiyordur başkanım.
Yani mimarlık olur, <laughs> ressam olur, bir şey olsun.
Kara kalem çalışıyorum normalde.
Hmm.
Kuru boyayla pastel var.
Tamam, şunu da vereyim. Mustafa sen de çek. Tamam. Şeyde Gel. Kalemini getirdin mi? Çizdiğin yer burada. Bunu silmişler üzerinde.
Yağmurdan da olabilir.
Evet. Bir güzel çizdiğin için hoşuma gitti. Ben dedim ki bu yetenekli kardeşimize görüşelim. Bakalım, tanışalım, yardımcı olalım. Sana ceza vereceğim. Bütün banklara resim yaptıracağım sana.
Tamam.
Madem yaptın bunu, bütün banklara değil mi? Bütün banklara hepsine güzel bir resim çiz. Ben Beşiktaş'ta bir tanesine de kartal çiz. Olur.
Beşiktaş logosunu da çizeyim.
<laughs> Evet, logo çiz.
Bakalım, tanışalım, yardımcı olalım. Sana ceza vereceğim. Bütün banklara resim yaptıracağım sana. Madem yaptın bunu. Kardeşime teşekkür ediyorum yeteneğinden dolayı. Yetenek güzel bir şey. Hani benim dikkatimi çekti. Normalde genelde parkları yakıyorlar, yıkıyorlar. Dedim ki yani zarar veriyorsanız da dedim bu şekilde verin. Çok güzel. Dedim bu yetenekli kardeşimizi bir çağıralım, tanışalım. Çağrı yaptık. O da sağ olsun çağrımıza cevap verdi. Belediye sayfamıza yorum yapmış. Demiş başkanım Eskipazar size emanet, parklar bize emanet diye. Sağ olsun dün akşam irtibat kurduk, geldi. Görüştük. Kardeşimiz üniversiteye hazırlanıyormuş. Kendisine de söz verdik inşallah. Eğitim hayatı boyunca Eskipazar Belediyesi olarak burs vereceğiz kardeşimize. Yani yetenekli arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi destekleyeceğiz.
Ceza olarak.
Ama ceza olarak da bütün banklara resim yaptıracağım. Onu da söyleyeyim. Madem zarar verdi, çizdi. Hepsine, hepsine bir tane figür belirleyeceğiz. Hepsine çizeceğiz inşallah. Diyorum ya, yetenek farklı bir şey. Az önce de söyledim. Yani ben kendim sol anahtarı çizemediğim için müzik dersinden kaldım ben. Yetenek farklı bir şey. O yüzden de ilçemizdeki yetenekli arkadaşlara sahip çıkmak istiyorum ben. Yani bu işin latifesi şey ama güzel çizmiş gerçekten de. Bu farklı bir yetenek. İnşallah eğitim hayatı boyunca da arkadaşımıza destek olacağız. Burs vereceğiz. Oradan da bunun sözünü vereyim. Kardeşim biz de teşekkür ederiz. Dediğim gibi ceza olarak bütün banklara resim yapacağız. Artık hepsine bir figür belirle. Buradakileri. O yeni kurduklarımızı hepsine yaparsın artık. Tamam, söz. Bakacağım ama hepsine. Tamam.
İlk önce çok mutlu oldum gördüğü için. Önce arkadaşlarım haber verdi, sonra ben baktım. Sonradan e, belediyenin sayfasına yazdım. E, başkanım da beni buldu. Ondan sonra konuştuk. Artık hepsine çizeceğim, yapacak bir şey yok. Ceza olarak.
Ceza olarak hepsine figür çizecek.
Kara kalem çalışması yapıyorum ama böyle kuru boya, guaj boya, pastel boya, bazen sulu boya. Öyle ama genelde kara kalem yapıyorum. Boyalarım yanımdaydı. O zaman da böyle renkli bir şey yapmak istedim.
Daha önceden hiç böyle bir çalışma yapmış mıydın? Bir yerde.
Yani evet, çalışmalarım var. Kendimi yapıyorum bir şeyler.
Şimdi sanırım bir tane daha bir çizim yapacaksın başkanım. Hazır başkanım da buradayken. O da çizimini görmek istiyor galiba.
Evet.
Bak.
Valla biri aradı da. Dur bir hemen öğreneyim, sana dönüş yapacağım.
Baba sen de birkaç tane
Onu biz montajlıyoruz zaten.
Ben keserim zaten.
Yüzüne böyle yapmayalım.
Bak bir de ben Beşiktaşlıyım, bana Kartal hediye etti. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ederim.
Ama o zaman ayrımcılık olmasın. Her masayı bir takımı çiz. Şimdi derler başkan Beşiktaş'ta hep Beşiktaşlı çizilir derler.
Ama ben de Beşiktaş'ım.
Sen de Beşiktaşlısın. Beşiktaş'ı iki tane fazla çizersin. Geri kalanları Fenerbahçe'yi çiz. Kanarya, Aslan yap.
Aslan yapmayayım ya.
Trabzon yap, onu da yap.
<laughs>
Kaç senedir şampiyon oluyor adam. <laughs> Çizmeye kalksa bakıp da çizemem demek ki. Vallahi teşekkür ederiz. Artık arkadaşlarına gel içecek gönderirim. Cips, kola falan ne istersen. Tamam. Her gün bir tanesi çiz. Şöyle durduralım. Aşağılarda da var abi. Helal olsun kardeşim. Vallahi tebrik ederim. Gerçekten safi yeteneksin. Ben dedim belki onu kopya. Tamam.